Ruhsatımız arkadaşlar vergi levhasıyla birlikte bir karşılaştıralım. Aynı kişiye mi ait? Çalışanların hijyen belgesi, ustalık belgesi görebilir miyiz? Ayrıca iş yerini rutin olarak ilaçlama yapıyorsunuz değil mi? Tamam, o belgeyi de görelim. Şunlar değişecek. Hamur şekillendirme tezgahlarımız evet mermer ya da kromdan olacak. Bilginiz olsun. Şimdi uyarıyoruz. Tekrar geldiğimizde aynı şekilde olursa gerekli tespit tutanağı ve idari yaptırım kararı tutanağını tanzim edeceğiz. Bilginiz olsun. Kapakları olacak ve üretim yerinden uzak yerde olacak. Bunları oradan alalım arkadaşlar. Bir de çalışanlarımızın bir tırnaklarını kontrol edebilir miyiz?
Yani bu şekilde olmaz.
Ulan temizliğine dikkat edelim bu şekil. Şimdi biz tespit tutanağımızı tutacağız. Tekrar kontrole geleceğiz.
Neyi?
İlaç bak sinekler var hocam.
Sıcak olduğu için ister istemez şey oluyor da yine de.
Başlarında bonesi olacak. Ellerinde eldivenleri olacak. Temiz iş kıyafetlerimiz olacak. Vatandaşlarımızın sağlığından daha önemli hiçbir şey yok. En son ne zaman yapmışsınız? Ağustos'un 11'i.
Ağustos'un 11'i.
Evet, Ağustos 11. Şu an biz hangi aydayız? İdari yaptırım karar tutanağını tanzim edeceğiz. Tamam. Her ay düzenli olarak yaptırmanız gerekiyor. Bunun cezası ağır. Üretim yerinden uzak yerde olacak, ağzı kapalı olacak. Bunu hemen alalım buradan. Ama bu şekilde olduğu zaman sıkıntı. Bu şekilde daha görürsek yani mühürleme yaparız. Bilginiz olsun. Sizin kesme zamanı gelmiş. Gelmiş bak. Bu şekil olmaz.